Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli öğrenciler, bugünkü dersimiz gruplandırma yöntemini kullanarak cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırmak. Bizim için soru gelse, diğer soruda diğer gruplandırma yöntemini kullan ya da demez. Eğer soruda vermezse gruplandırma yöntemi kelimesini, o zaman ben hardan bilem bu konuya aitti. Baksanız 4 terim verip size soruda 4 terim verip bilin ki bu gruplandırmaya aitti. Eğer bizim üzerimize olan işlem nedir? <coughs> 4 terim görseniz dese çarpanlarını ayır. Siz her iki taneni koyun bir parantez içine. Her iki taneni koyun bir parantez içine. Önceden gelen sanki bize beş iki terim verip, yani belə bir indi burada sana ne veripti? Bu iki terimi verip sen aralarında ortak alasan. Eydi, burada 4 var, burada 8 var. 4 ile 8'in arasında ortak nedir? Bakın 4 neden gelip? 4 çarpı 1'den gelip. 8 neden gelip? 4 çarpı 2'den. Bu aralarındaki ortak nedir? 4. İyi, biz 4'ü yazdık. Gelelim harflara. X küpten x kare varımızdı. Her zaman harflerde en küçük üssü ortak alasınız. En küçük üssümüz nedir? X kare. X karenin ortak aldık. Açarıq parantez. Bakın 4 çarpı 1. Biz 4'ü ortak aldık. Ne kaldı? 1. X küp. X küpten x karenin ortak aldım. Yani 3 tane x var. 2 tanesini apardım. Neçə x kaldı? 1. <clears throat> Baksanız bir x yazılı. Biri silebilirsiniz daha. Eksi 8 4 çarpı 2'den gel. 4 ortak aldım. Ne kaldı? 2. X karenin ortak almışım. Daha yazmam lazım. Bitti. Gelelim çiz 5x'ten ikinci parantezde 17. Bu 5 çarpı 1'den gelip bu da 5 çarpı 2'den gelip bunların aralarında ortak nerede? 5. 5 ortak alanda harf ortak yoktur aralarında. Niçin? Çünkü bes x 5 yanında var. O zaman burada 1 kaldı. Burada da x var. Dedik bir x yazmarıq. Sadece x yazarıq. Eksi 5 çarpı 2 var. 5 ortak aldığında kaldı 2. Hardan bilen çözümüm doğrudur ya da doğru değil. Gerek bu iki parantez birbirine benzesin. Bakın. Bu ikisine bakın. Bu ikisi gerek birbirine benzesin. İkisi birbirine benzemezse bilin ki sizin bir yanlışlığınız var. Eydi, bundan sonra ne işlem yapacağım ben? X eksi 2'ni ortak alalım.
Yani bu kırmızıları ben çıxarttım. Parantez içinde kırmızının dışında ne var? 4x kare. Bu bir kırmızının dışında ne var? 5. Bitti. Sual çözüldü. Gelelim sağlamaya. Sorudadır sağla. Cevabı sağla. Sağlama. Sağlamada taptığı sonucu x eksi 2'ni 4x kareye çarpasan gerek sonucumuz çıksın. Yani sualda verdiği çıksın bize. X çarpı 4x kare <clears throat> 4x kare artı 5 pardon. X çarpı 4x kare 4x küp. X çarpı 5 5x. Eksi 2 çarpı 4 eksi 8 x kare. Eksi 2 çarpı 5 eksi 10. Bunları düzeltsek önceden 4x küp, ondan sonra kareni yazarıq, ondan sonra 5x'i yazarıq, ondan sonra sayını yazarıq. Bakarsınız aynen sonuç çıktı. Bu da sizin için bir kontrol etmektir. Çözümümüz doğru olup olmadığını. Bu birinci. Geçen ikinciye. İkinci kök 2 h kare t artı kök 3 t kare v eksi 8 kök içinde h kare v <clears throat> eksi kök 12 v kare t. Değerli öğrenciler, burada kök 8'den kök 12 var. Önceden bunların gerek sonuçlarını yazak. Yani bunları endiririk. Kök 2 h kare t artı kök 3 t kare v eksi 8 neden gelip? 4 çarpı 2'den. 4'ün kökü neçədir? 2. Demiştim size 8'in kökünü görende az 2 kök 2 yazarsınız. H kare v 12 neden gelip? 4 çarpı 3'ten gelip. 4'ün kök 2'dir. 3 de kalır kök içinde v kare t. Bakın şimdi burada biz 8'den sadece 12'nin biz köklerini yazdım. İyidir. Burada kök 2 var, burada da kök 2 var. Bunları biz geri düzeltelim. Yani yazalım kök 2 h kare t eksi 2 kök 2 h kare v artı kök 3 t kare v eksi 2 kök 3 v kare t. Bakın burada ne ettik biz? Kök 2'den kök 2'ni yan yana yazdık. Hatta ortak alak. Burada da kök 3'ten kök 3'ü yan yana yazdık. Hatta ortak alalım. Gelelim ortaklara. Bakın şimdi bu iki tane bir parantez içine koyak. Bu iki tane de bir parantez içine koyak. Eşittir.
Kök 2, kök 2 uzaktan çağır ortak aça. H kareden h kare, h kareni ortak aldık. Çünkü ikisi de aynen üstü. T'den V aralarında ortak yoktu. O zaman parantez açarıq. Baxın, kök 2'ni yazdım, h kareni yazdım. Ne yazmamışam? T. Eksi. Kök 2'ni yazdım, h kareni yazdım. Ne yazmamışam? 2'den V. Artı. Kök 3 ortaktır. T kare T. T'ni ortak aldık. Çünkü ikisi de küçük yüz. V'den V kare. V'ni ortak aldık. Çünkü küçük yüz. İyiydi. Kök 3'ü yazmışam. T kareden 1T almışam. 1T kalır. V'den V'ni aldık, yazmarıq. Eksi 2'ni yazarıq. Çünkü 2'ni ortak almamışıq. Kök 3'ü almışıq ortak. V kareden 1V almışıq. 1V yazarıq. T de yazılmaz. Baxın indi bura. T eksi 2V, T eksi 2V. O zaman çözümüm doğrudur. Bunları ortak aldık. Bunları ortak alsam, bakın parantez kırmızı içindekini yazıram. T eksi 2V. Parantez kırmızının dışında ne var? Kök 2 h kare artı kök 3 T V. Bitti. İndi döndük öbür örneğe. Değerli öğrenciler, ikinci örneğimiz gruplandırma üzerine de aynen. Bakın, gruplandırma yöntemini ve tersi kullanarak ifadeyi çarpanlarına ayırınız. Biz aynen dört terimiz var. Verse bize aynen iki tane koyarıq parantez içine. Burada 14 neden gelip? 7 çarpı 2. Burada 7 çarpı 1. O zaman 7'ni ortak aldık. X küpten x kare var. X kareni ortak aldık. Parantez açarıq. 2'ni yazarıq. Çünkü 7'ni ortak almışıq. 2. X küpten x kareden x kareni ortak aldık. Ne kaldı? X. Eksi. Burada ne kaldı? 7 çarpı 1. 7'ni ortak almışım. 1 kaldı ortak. X kareni ortak almışım. Yazmam. Bu birinci. Artı. 3'ten 6 aralarında 3 ortaktı. Bu 3 çarpı 1'den geldi. Bu da 3 çarpı 2'den geldi. 3'ü ortak alsak ne kalır? 1 eksi 2x. Bakın ters diyende size, ters diyende bakarsınız burada parantezlere. Parantezler 2x 2x eksi artı. Burada işaretler farklıdır. Bakın ne der? Ters deyəndə bizə baxarsan terimləri aynandır, bəs işaretləri farklıdır. O zaman gələrsən yazırsan 7x kare çarpı 2x eksi 1. Bunda bir şey dəyişmərik.
Ve ondan sonra ne derim? Bakın bu artını ne derik? Eksi. Bakın kırmızıyla yazıram sizin için. Artını ne derik? Eksi. Eksi olandan sonra bunu yazarsınız 2x eksi 1. Aynen bunun tersi sözün. O zaman bize dese gruplandırma ve tersi ne işlemi yaparam? Normal devam ederim işleme. Bakaram parantez içine. Terimler aynıdır. Sadece işaretler farklıdır. İşaretler farklı olduğu için ne yaparız burada? Orta terime bakarız. Orta terim işareti nedir? Artı. Artı ne desen eksi. Eksi ne etmeyi de aynen bu iki parantezi birbirine benzetesən. Yani sanki biz işaretleri düzledik. İndi ne derik? Döndük öz eski yöntemimize. Bunları ortak aldık. 2x eksi 1'i ortak alırsam burada ne kaldı? 7x kare. Eksi ne kaldı? 3. Bitti. Bu da gruplandırma ve tersidir. Tabi bunun üzerine olan sorular çok kolaydılar. Alıştırmadaki soruları çözebilirsiniz. Ben de inşallah çözümlerini gönderirim sizin için. Bir tek tane alıştırmalardan gruplandırma ve tersinden bir tane çözerim. Hatta otursun soru gruplandırmadan bir tane dedik çözer. 2 R kare K, pardon bu öbür sorudan da dedik bir tane tersinden çözer. Hatta iki soru olsun yalnız da. 6 z küp eksi 9 z kare artı 12 eksi 8 z. Gelin bakalım bunların aralarındaki ortağa. Burada 6 neden gelip? 3 çarpı 2'den gelip. 9 neden gelip? 3 çarpı 3. Bu iki tane alağın. Eğer uymazsa yerleri değiştirir. Dikkat edin. Yani burada biz 3 ortak alabiliriz. 3 ortak alsam ne kaldı? 3 çarpı 2'dir. 3 ortak aldım, kaldı 2. Z küpten Z kare arasında Z karenin ortak aldık. Bakın Z küpten Z kare arasında Z karenin ortak aldık. Kaldı 2. Z küpten Z kare yetine kaldı Z. Eksi. 3 çarpı 3. 3 ortak almışım. Ne kaldı burada? 3 kaldı. Kaldı 2 eksi 3. Gel ağam bura. 8 neden gelip? 4 çarpı 2'den gelip. 12 neden gelip? 4 çarpı 3'ten. Bunların aralarındaki ortak nerede? 4. 4 ortak alsam kaldı 3.
Eksi 2z. Bakın parantezlere, 2z eksi 3, 3 eksi 2z, 2z 2z, 3 3. Sadece neler farklıdır burada? İşaretler farklıdır. O zaman dedik işaretler farklı olsa ne ederiz? 3z kare çarpı 2z eksi 3. Bu artını ne deriz? Eksi. Bunu unutmayasınız. Ondan sonra 4'ü yazandan sonra aynen bunları düzleriz. 2z eksi 3 yazarıq. Eksi işareti koyandan sonra. İndi bakın parantezler birbirine benzer bu ikisi. Önemli olan bizde ikisi birbirine benzersinler. 2z eksi 3'ü ortak aldık. 2z eksi 3'ü ortak aldık. Burada kırmızının dışında ne var? 3z kare var. Burada kırmızının dışında ne var? Eksi 4 var. Öbür suallar da bu şekilde çözülür. İnşallah nasıl sorunu çözebilmezseniz ben çözebilirim sizin için inşallah. Gönderirim de gruba inşallah.